Yürü lan memati. Evet charter sefer ayarlandı. Merak etmeyin aksama olmayacak. Hayırlı işler. Tamam iyi günler. Hoş geldin Çakır. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sen kapıda bekle Serhat. Ne içersiniz? Kahve. Sade. Kızım sade kahve. Eee Çakır. Ne var ne yok. Hayırdır inşallah. Hayırdır hayırdır Bizim ne işimiz olur belayla şerle Senden küçük bir alacağımız kalmıştı Onu tahsile geldim Ne alacağı anlamadım Olmadı ama şimdi Adem Sağlığında bir problem var mı Yok İşlerin tıkırında mı Tıkırında Seni rahatsız eden it çakal var mı Yok Peki bunları kime borçlusun bana. Sana mı? Evet bana. Tabi sen farkında değilsin. Biz sessiz çalışırız Adem. Ortalıkta boy göstermeyiz fazla. Ama ben bütün bunların karşılığında senin şükranını görüyor muyum? Hayır. Ben minnet duygusunu görmeyince sinirlenirim Adem. Gel. Gelelim sadede. Üç bin dolar adem. Hemen. Kendine gel Çakır. Haraç almak için yanlış adam seçtin. Sustur şu iti. Çakır iç kahveri çek git. Sustur şu iti dedim. Bunu ne ben duymuş olayım... ...ne de Şevka abinin kulağına gitsin. Memati... Köpek sustu. Şimdi sıra sende. 300 bin dolar. İşte böyle çakır. Aferin. Büyüğünü bil. bu bizim Adem'in çeki. Senin bizden alacağın gibi bizim de Adem kardeşten alacağımız vardı. Sağ olsun, tam gününde yetişti. Kusura bakma Şevko abi. Akrabalık başka, iş başka. Başka bir emrin var mı? Var. Artık hiç kimsenin abisi değiliz. Hiç kimse de bizim kardeşimiz değil. Şimdi seni elçi tayin ettim. Emmi'ye git ve ona aynen dediklerimi söyle. Bundan böyle onu bu şehirde görmek istemiyorum. Canını bir şartla bağışlıyorum. Toplasın pılını pırtısını, çeksin gitsin. Dediklerimi iyice anladın mı? İyi. Şimdi git ona da anlat.